Bingöl Üniversitesi bünyesinde Arı ve Doğal Ürünler Uygulama ve Araştırma Merkezi açıldı. Kurulan laboratuvarda arı ölümlerine sebep olan hastalıkların kesin teşhisi yapılacak.
Bilimsellikten uzak, geleneksel yöntemlerle yapılan arıcılık faaliyetleri arı ölümlerine sebep oluyor. Bunun önüne geçmek için Bingöl Üniversitesi bünyesinde araştırma merkezi kuruldu. Arı ve Doğal Ürünler Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde arı ölümlerine neden olan hastalıklar teşhis edilecek.
%100 aktif arı hastalıkları.
Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile Yükseköğretim Kurumu örnek bir proje başlattı. Bölgesel kalkınma odaklı misyon farklılaşması ve ihtisaslaşması programı kapsamında Bingöl Üniversitesi pilot üniversite seçildi.
Çeşitli bal arısı hastalık ve zararlarının çeşitli moleküler teknikler ile kesin teşhisini ortaya koyabilmek adına oluşturduğumuz bir laboratuvar olup bölgedeki ilk moleküler teşhis laboratuvarı olma özelliği taşımaktadır.
Kurulan merkez en çok arıcıları sevindirdi.
Bölgedeki arıcılarımızın ani arı ölümleri ve ciddi koloni kayıplarına sebebiyet veren çeşitli bal arısı hastalık ve zararlarının kesin tanısı ortaya konulup buna göre bir tedavi seçeneği ortaya sunularak koruma kontrol planları belirlenmektedir.
Moleküler teşhis laboratuvarları da olan merkezin yurt genelinde birçok noktada açılması bekleniyor.